Feste Kültür'deki gezimiz devam ediyor. Şimdi de Türkiye'de dört büyüklerin ve Türkiye milli takımının taraftar formalarını Fransa'da sporseverlerin hizmetine sunan Es Spor'un standındayız.
Çocuklara bir spor giyim üzerine, e, spor kıyafetlerin üzerine mağaza açtık. Oyonnax, Fransa Oyonnax çevresinde, Port kasabasında, Intermarché e, alışveriş merkezinin arkasında.
Peki bu gereksinim nereden doğdu?
Fransa'da Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon ve özellikle milli takımımız sevgisi olduğu için ben de dedim bu takımlarla anlaşayım ve bunların bayiliğini aldık, Fransa bayiliğini. Şu anda e, dört büyük takımın, Türkiye'mizin e, takımlarının e, ürünlerini getiriyoruz. İlerisinde Allah izin verirse bütün büyük takımların ürünlerini getireceğiz. Özellikle gençler A takımı eşofmanlar istiyorlar slim olaraktan. İnşallah yeni sezon ürünlerimiz altıncı ayda mağazamızda, Ö S Spor'da, Oyonnax çevresinde bulunacak.